Koronavirüs nedeniyle bütün dünyada maske ihtiyacı had safhada. Türkiye'de de maske ihtiyacının karşılanması için gönüllüler dört koldan çalışıyor. Üsküdar Bilim Merkezi'nde sağlık çalışanları için ücretsiz maske üretiliyor.
üç D yazıcılar üretimde, onlar aralıksız mesaide.
Bu süreçte biz de çorbada bir tuzumuz olsun istedik.
Koronavirüs salgını nedeniyle birçok ülke maske ihtiyacını karşılayamıyor. Türkiye'de ise gönüllü kurum ve kişiler sağlık çalışanlarına destek olmak için kolları sıvadı. Ücretsiz maske üretmeye başladı. O üretim yerlerinden biri de İstanbul Üsküdar Bilim Merkezi.
Koronavirüsten önce burası farklı yaş gruplarındaki çocuklar için teknoloji dersi verilen bir atölyeydi. Ancak salgın nedeniyle dersler durduruldu. Atölyede sağlık çalışanları için hummalı bir çalışma başladı.
Üsküdar Belediye'miz, TÜBİTAK ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımızın ortaklaşa yürüttüğü bir merkez burası. Kendi yazıcılarımızla, milli ve yerli olan yazıcılarımızla bu maskelerden üretiyoruz ve bunları ücretsiz olarak sağlık çalışanlarımıza vereceğiz.
Bu maskeler piyasada fahiş fiyatlarla satışa çıkarılıyor. Ancak burada yerli ve milli yazıcılar sayesinde hem düşük maliyetli üretiliyor hem de sağlık çalışanlarına ücretsiz olarak veriliyor.
Şu anda günde yüz maske üretimi yapıyoruz burada. Burada üç gündür çalışıyoruz. Bugünle birlikte dört olacak. Toplam maliyeti beş T L'yi anca buluyor. Hem kullanışlı hem basit hem de faydalı bir ürün.